Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere mangala oyununu tanıtacağız. Mangala oyunu Türk akıl zeka oyunudur. kırk sekiz tane taşı vardır ve iki oyuncuyla oynanır. Her oyuncunun e, kendi önünde altı tane çukuru vardır ve sağında taşlarını koyacak birer hazneleri vardır. Haznesi vardır. Şimdi her çukura dört taş koyarak başlanır. Arkadaşlar, eğer çukurumuzda taş yoksa ve biz oraya bir taş koyarsak, karşımızdaki çukurda, yani rakibimizin çukurunda eğer bir taş varsa onun rakibimizin çukurundaki taşları alıp kendi haznemize koyabiliriz. Bir de e, oynattığımız taşlar rakibimizin çukurundaki taşlara gelirse ve rakibimizin çukurundaki taşlar çift sayı olursa rakibimizin çukurundaki taşları alıp kendi haznemize koyabiliriz. İsterseniz başlayalım.
E, istediği çukurdan başlayabiliyor değil mi?
Evet, sondan ya da baştan hiç fark etmez. İstediğimiz çukurdan başlayabiliyoruz.
Peki rakibin e, sahasında taş bırakabilir mi?
Evet.
Yani elindeki taşlar e, çukurlara konulup da konacak taş varsa hala elinde değil mi? Sanırım rakibin sahasına da taş bırakmak zorunda.
Ha, evet. Evet. Ayrıca arkadaşlar, mesela bizim bir son taşımız kaldı ve bunu oynattığımızda e, oyunu biz bitirmiş oluyoruz. Rakibimizin taşları hala varsa çukurlarında rakibimizin taşlarını da alabiliyoruz. Başlayalım. Ben buradan başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, oynadığımız taşlar e, haznemizde bittiğinde tekrar oynama hakkımız oluyor. Ben bunu oynayacağım. Benim elimdeki taşlar bitti ve rakibimin şeylerini attım ve çift sayı oldu. Bunları kendi hazneme alıyorum. Rakibimin taşları da benimkilere denk geldi ve benim, benimkiler de çift oldu. Rakibim de benimkileri alıyor. Arkadaşlar, aldığımız taşlara oynarken illaki buraya bir taş bırakmalıyız ama bunu oynarken öyle bir zorunluluğumuz yok. Olamazlar.
Ve benimki çift oldu. Rakibim de bu taşları alıp kendi haznesine koyuyor. Yine benim taşım buraya denk geldi ve bir kez daha oynama hakkına sahibim. Rakibimin taşları kaç tane olduğunu sayıyorum. dört, yedi tane olmuş. Eğer çift olursa rakibimin taşlarını alabilirdim. Ve kendi taşımı buraya koyduğum için buradaki taşları alıyorum. Ve ben bitirdiğim için oyunu rakibim de taşları kaldığı için alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzu size tanıttık. Umarım güzel tanıtabilmişsinizdir. Beğeneceğinizi umuyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Görüşürüz.